Haşimato hastasıyım ben. Boğazımda çok fazla ağrı var. 2 ay sonra tekrardan bir şeye geçeceğim. Ameliyat falan söyleniyor. Ama korkuyorum ben ameliyat falan olmaya ama bunu ben iyileştirebilir miyim? Bunun için aramıştım ben. Bende ağrı var. Ağrı var. Buradaki nodüllerim büyümüş. 2 santimi geçmiş. Büyümüş. İki tane burada ben de hissediyorum burada. Şuradaki bir nodülüm var. Bu da biraz büyümüş. Bunu da hissediyorum. Şu an 3 tane hissedebiliyorum. Ha, evet, fındık kadar.
Üçü de fındık kadar mı?
Ya, evet, aşağı yukarı.
Lütfen bekleyin. Ve lütfen şimdi dokunur musunuz? Ne durumda? Boğazınıza bir dokunun.
Bir tane burada duruyor. Refik Hocam, şuradaki böyle bir mercimek kadar.
O zaman %80 oranında küçüldü.
Evet, küçüldü.
Yani iki tanesi yok oldu mu?
Şuradaki, ya evet.
Diğer iki tane fındık olanlar, onlar tamamen yok oldu, doğru mu?
Bunlar yok oldular, evet. Burada yok oldular.
Ve siz dokunduğunuzda ağrı vardı.
Ağrı yok, evet, yok oldu ağrı.
Hem bu benimle ta bu başladığı zaman tanışsaydınız, canlı yayına o zaman katılsaydınız, o gün yok olacaktı bunlar.
Büyük bir ihtimalle.